Selamlar kıymetli Oğlak kardeşlerim. Videoma hoş geldin. Bugün sana hayatında belki uzun zamandır çözüm bekleyen ama bir türlü tamamlanamayan bir sürecin kapılarını açacak bir haber getirdim inşallah. Ama başlamadan önce eğer bu tarz videoların devamını görmek istersen lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Senin desteğin burada kurduğumuz bu kalpten kalbe köprüyü güçlendiriyor. Şimdiden çok teşekkür ederim. Rabbim sizden razı olsun. Canım benim. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü anlatacaklarım sadece kulağına değil doğrudan kalbine dokunacak. Sevgili Oğlak kardeşim, şimdi sana çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü bu sürecin tam merkezinde senin geçmişte gösterdiğin sabır, emek ve alın terinin izleri yatıyor. Şimdi özellikle 1-27 Mart 2025 tarihleri arasına o tarihleri hatırlayalım. O tarihlerde neler yaşadın? Lütfen hafızanı şu anda zorla. Hep beraber hatırlamaya çalışalım. Hayatında bazı alanlarda çok dikkat çekici gelişmeler yaşandığını düşünüyorum. Belki yıllardır çalıştığın bir işte beklediğin terfi ertelendi. 1-27 Mart arasında. Belki bir işte, bir projede çok emek verdin ama karşılığını alamadın. Belki aile için kendi isteklerini feda ettin. Yine Mart ayında 1-27 Mart arasında belki sevdiklerini sırtını yasladığında yalnızlıkla karşılaştın. Bir konuda sınandın, yoruldun, bir konu yarım kaldı. Ve sen kardeşim belki bunca sabrın, bunca emeğin karşılığı nerede? Boşuna kürek çektim dedin diye sordum belki de kendine bunu. Ya da belki ben elimden geleni yapıyorum ama hayat neden açmıyor kapıları diye hayıflandın yine Mart'ta. İşte şimdi 30 Nisan 15 Mayıs 2025 arasında geçmişte kapanmayan hesaplar yeniden açılıyor. Yani Mart'ta kapanmayan 1-27 Mart arasında kapanmayan hesaplar yeniden açılıyor. O yüzden o dönemi lütfen hafızanda birazcık hatırlamaya çalış. Takvime bakabilirsin, o gün neler yaptığını düşünebilirsin, neler yaşadığını düşünebilirsin, maillerine, yazışmalarına bakabilirsin. Hatırlamanı kolaylaştırır. Şimdi ama bu sefer açılacak 30 Nisan 15 Mayıs arasında ama bu sefer çok farklı bir enerjiyle ve bu güzel tarafı çok güzel. Eksik kalanlar tamamlanacak.
Geciken hak edişler, Mart'tan uzayan ve geciken hak edişler yerine ulaşacak. Şifalanmamış ilişkiler onarılacak. Ama tabii ki evde oturarak hiçbir şey yapmayarak değil, aktif olmak da gerekiyor bu dönemde. Bu bir sınav değil kardeşim. Bu Rabbimin sana aslında sunduğu bence telafi ve şifa kapısı. Evet. Şimdi Oğlak kardeşlerim için hangi alanlarda etkiler alacaksın? Buna bakalım. Mesela bu süreçte etkileneceğin en güçlü alanlar senin kariyerin, sorumlulukların, statün, aile bağların ve toplumdaki rollerin etkilenecek. Bu konularda bir kapanmamışlıklar, bir durumlar yaşadıysan Mart'ta onlar çok etkilenecek. Yani belki uzun zamandır beklediğin terfi gerçekleşecek. Belki sırtında taşıdığın bir yük hafifleyecek. Belki de ailende uzun zamandır çözüm bekleyen meseleler kapanacak. Ve hepsinden önemlisi de canım benim, içinde bir yerlerde hep eksik kalan hak ettim duygusu şimdi hayat bulacak canım benim. Ama tabii ki biz harekete geçersek her şey olacak. Mesela yıllardır sabahın erken saatlerinde yollara düşüp gece yarılarına kadar çalışan kardeşlerim var. Şimdi bir gün ansızın senin emeğin fark edildi diyen bir kapı açılacak inşallah. Yıllarca kendi isteklerini ikinci plana atıp ailesinin sorumluluklarını sırtlayan bir kardeşim vardı belki. Mart'ta çok da zorlandı, bu konularda çok sınandı. Şimdi ona artık kendi yoluna da sahip çık denilecek. Ya da işte küçük bir işletmesi olan kardeşlerim, işte zor zamanlarda belki özellikle Mart ayında 1-27 Mart 2025 arasında dükkanını kapatmamak için gece gündüz dua eden bir kardeşim vardı. Çok stresli bir dönem geçirdi belki de. Şimdi yeni bir ortaklık ya da sürpriz bir teklif kapısını çalacak. Ya da sevdikleri biriyle arası açılan kardeşlerim ama kalbinin bir köşesinde keşke barışabilsek diyen kardeşim şimdi bir haberle, belki bir tesadüfle yeni bir köprü kurulacak İnşallah. Şimdi kardeşim, gelelim en önemli soruya. Neden şimdi? Neden bu şans bir daha veriliyor? Benim düşüncem, Rabbim Çünkü Rabbim adildir ve hiçbir emek, hiçbir sabır, hiçbir dua boşuna değildir. Hayat bir toprak gibi diye düşünürsek içine gömdüğün umutlar, sulayıp sabırla beklediğin dualar bir gün doğru zamanda yeşerir. Sen yıllardır çalıştın, sabrettin, dua ettin. Şimdi mevsimin geldi kardeşim. Tıpkı Rabbimizin Zümer suresinde buyurduğu gibi. Ey kendilerine zulmetmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Zümer suresi 53. ayet. Ve unutma kardeşim, şüphesiz güçlükle beraber kolaylık vardır. İnşirah suresi 6. ayet. Ve bil ki Allah hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü yüklemez. Bakara suresi 286. ayet. Rabbim sana taşıyamayacağının hiçbir yük vermedi. Her sabrın, her gözyaşın şimdi meyveye duracak inşallah. Şimdi kardeşim, peki ben ne yapmalıyım diye belki de içinden geçiriyorsun. Bu şifalı enerjiden nasıl yararlanabilirim? Sadece bekleyerek mi yoksa adım atarak mı? Cevabı kalpten vereceğim sana. Hayır kardeşim, sadece evde oturup beklemek yetmez. Kader sadece dua ile değil, dua ve emekle birlikte yazılır. Rabbim çalışana, çabalayana, niyet edene yol açar. Eğer bu süreçte hayatının değişmesini istiyorsan ve o verilen ikinci şansı en güzel şekilde kullanmak istiyorsan, içinde birikmiş eski acılara veda etmeye çalış lütfen. Barışmak istediğin biri varsa küçük bir adım at. Yarım kalan bir işin varsa yeniden niyetlen. Bu fırsat kapını çaldığında ama korkuyorum lütfen deme. Cesaretle yaklaş. Kader dua edenin niyetiyle şekillenir. Ama emek verenin adımıyla yürür. O yüzden bir telefon aç, bir gönül al, bir başvuru yap, belki yeni bir kapı aralanır, bir proje için adım at, belki ummadığın yerden destek gelir. Çünkü kardeşim, sen bir adım atarsan Rabbim sana 10 adım gelir. Yeter ki umutla, sabırla ve cesaretle hareket etmeye Başla ve hareket etmeyi yolunu seç. Canım oğlaklar, önünde iki yol var yani. Ya geçmişin yüklerini şefkatle serbest bırakıp yeni kapılardan geçeceksin ya da korkularına sarılıp Rabbimin senin için açtığı o güzel mucizeleri kaçıracaksın. Ama biliyorum ki sen doğru yolu seçeceksin. Unutma, her kapı cesaretle açılır ve Allah sabredenlerin duasını cevapsız bırakmaz. Bu dünya kalbinde yük değil, umut taşıyanlara gülümsüyor. Korkularını bırakmaya çalış. Geçmişin acılarını bırakmaya çalış lütfen. Biliyorum kolay değil. Çalışalım hep beraber. Hak ettiğin güzelliklere adım at lütfen. Çünkü Allah diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Sen kalbinde umut ediyorsan Rabbim sana onu nasip edecek. Şimdi gel kardeşim. Ellerimizi açalım, kalbimizi Rabbimize sunalım inşallah. Allah'ım, sabırla taşıdığım her yükü, kalbimde biriktirdiğim her kırgın duayı senin rahmet kapına bırakıyorum. Beni geçmişin ağırlığından özgür kıl. İçimi affınla yıka. Kalbimi sevginle büyüt. Yolumu senin nurunla aydınlat ve beni dualarımın en hayırlı cevaplarına ulaştır. Amin. Canlarım, eğer bu video kalbine dokunduysa canım kardeşim, yorumlara amin yaz ki dualarımız birbirine değsin. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutma. Çünkü seninle daha nice güzel yollardan birlikte geçeceğiz inşallah. Rabbime emanet ol. Kalbinde umut, hayatında güzellikler var olsun inşallah.